Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber orijinal yayınlarından güzel bir logaritma sorusu çözmeye çalışacağız. Hemen soruya geçmek istiyorum. on altı bölü A artı B eşittir yedi, yedi bölü B artı C eşittir bir eşitliklerini sağlayan A B C gerçel sayı değerleri için logaritma bir bölü sekiz tabanında eksi iki çarpı A çarpı B çarpı C değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle isterseniz burayı düzenleyebilirsiniz. Ondan sonra sorunun çözümüne geçebilirsiniz. Önce şöyle yapalım o zaman, şurayı bir düzenleyelim. Logaritma bir bölü sekiz yerine ikinin eksi üçüncü kuvveti yazdım arkadaşlar. Eksi iki çarpı A B C'yi direkt yazdım. Buradaki eksi üçü başa çarpım olarak yazabilirim. Yani benden istenen şu olmuş oldu. Logaritma iki tabanında eksi üçü tabi başa çarpım olarak değil de eksi üçü başa bölü olarak yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle yaptım o zaman. bir bölü eksi üç çarpımında logaritma iki tabanında eksi iki çarpı A çarpı B çarpı C elde etmiş olduk. Yani benden istenen bu arkadaşlar. Şimdi benim A çarpı B çarpı C'ye bir şekilde ulaşmam lazım. Burada arkadaşlar eğer görebiliyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Göremiyorsanız soru birazcık sizin için zulüm olacaktır. Şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani burada payda eşitleyerek, burada payda eşitleyerek sonuca gitmeye çalışabilirsiniz. Sonra yedileri birbirine eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan yürüyebilirsiniz tabii ki de ama ben şunu yakalamak istiyorum. İkisinde de ortak olan bir şey bulmak istiyorum. Yani ikisinde de ortak olacak şey yedi bölü B olacak gibi duruyor. Arkadaşlar üstteki denklemde yedi bölü B'yi bir şekilde elde edebilir miyim? Elde edebilirim. Her tarafı B'ye bölersem arkadaşlar yedi bölü B buradan gelecektir. Hemen o zaman eşitliğin her iki tarafını B'ye bölüyorum. Arkadaşlar on altı bölü A bölü B'den on altı bölü A çarpı B elde ettim. Artı B bölü B'den bir elde ettim. Eşittir yedi bölü B oldu. Şuradaki yedi bölü B gördüğüm yere on altı bölü A çarpı B artı bir yazıyorum. on altı bölü A çarpı B artı bir artı C eşittir bir oldu. Birler birbirini götürdü. C'yi de eşitliğin sağ tarafına atarsam arkadaşlar on altı bölü A çarpı B eşittir eksi C oldu. A çarpı B çarpı C'yi karşıya çarpım olarak atarsam, yani içler dışlar çarpımı yaparsam on altı eşittir eksi A çarpı B çarpı C olmuş oldu. Yani şuradaki eksi A çarpı B çarpı C yerine on altı yazabiliyormuşum. Hemen devam ediyorum. Eksi bir bölü üç çarpımında logaritma iki tabanında iki çarpı on altı elde etmiş olduk. Arkadaşlar on altı yerine ikinin dördüncü kuvveti yapabilirim. iki ile çarpınca ikinin beşinci kuvveti olacaktır. Eksi bir bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki üzeri beş elde etmiş oldum. beşi başa çarpım olarak attım. Şurası üç olacaktı. Eksi beş bölü üç çarpımında logaritma iki tabanda iki geldi. Logaritma iki tabanda iki de zaten bire eşitti arkadaşlar. Doğru cevabım E olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.